Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi Mariam'la uğraşacağız. Arkadaşlar bu videoya nasıl geçeceğimi bilmiyorum ama yani şu an Mariam oyununu oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Benim adım Mariam. Tamam, geçelim. Benim adım Mariam. Tamam, geç. Oyun bulmaca çözmelere bağlı. Tamam, geçelim. Sadece 12 yaş üzeri büyük oynayan. Bakın arkadaşlar, burada belli zaten 12 yaş büyük çocuklar oynayabilir diyor ama bu tamamen yalan. Yani bunu yani sizi kandırmak amaçlı söylüyor. Neyse, geçelim. Adın ne? Bak şimdi ne yazacağım. Balici. Sahte isimler yazın arkadaşlar. Yani inanmasın size. Tamam, bana yardım etmek ister misin? Hayır, sen kötü birisin. Neden sert bir kalbim var? Tabii sert bir kalbim var. Evet, tabii sert kalbim var. Ağlama. Acınıyorum ruhunu. Evet, sus. Bak ağlama bak. Uzak bir biraz yoruldum. Tamam. Pişman mısın? Yok, hayır. Benden uzak dur biraz yoruldum. Bak hep aynı şeyleri soruyor. Hep aynı şeyleri soruyor. Bunları yemeyiz. Pişman mısın? Evet diyelim. Yoksa olmayacak. Bana yardım etmek ister misin? Hayır. Neden sert bir kalbim var? Bak hep aynı soru soruyor arkadaşlar. Hep aynı soruları. Tamam, ben uzak durma biraz yoruldum. Ağlama lan. Tamam, geçelim. Hep aynı şey, pişman mısın? Evet. Bana yardım etmek ister misin? Tamam, geçelim. Barici harika bir insansın. <laughs> Tamam. Evime bak buradaydı. Ne buradaydı? Ama gece geldiğinde hiçbir şey görmüyorum. Ne görmüyorsun? Abi garip garip şeyler söylüyor. Ne tarafa giderim? Sağ taraf, sol taraf. Sağ taraf ürkütücü. Sağ taraf diyelim. Haydi gidelim. Tamam. Sana bir soru sormak istiyorum. Sor. Ben güzel veya korkutucu bir kız mıyım, görüyor musun? Korkutucusun. Korkutucusun. Gel ve ne kadar güzel olduğumu gör. Tamam. Senin kadar yola girelim. Seni kandırdım bak. Biliyordum. Senin böyle bir çirkin olduğunu biliyordum. Birkaç saniye bekledikten sonra geri döneceğim. Ne dönecek? Arkadaşlar siz bir şeyleri sakın almayın. Yani ben yani YouTuber'lardan şey yaptığım için böyle şey yapıyorum. Ne dönecek? Bekliyorum. Barici gerçek ismi yoksa da onu mu değiştirecek misin? Gerçek ismim. Aynen senden bahsettim. Benden bahsetti. Tamam. Onlar şimdi görmek istiyor musun? Evet mi desem hayır mı, evet mi desem? İstemiyorum. Ben Blue Eyes değilim.
Ha, Blue Eyes yalancı demek. Tamam. Ben yalancı değilim. Baleci. İnan bana. Tamam. Neden? Gözlerini görüyorum. Korkularım gözlerinden görüyorsun. Korkmuyorum lan. Ben sadece birlikte sevimli bir kızım. Tamam. Her şeyi biliyorum. Radyodan duyuyorum. Abi. Radyo dedim, benim telefon olmasın? Ne duydun? Bütün ülkeler para için mücadele yaşıyor. Neden o diye? Sen, hadi lan o kadar. Hap boğazı yapsaydın. Bir şey söyleme. Yakına geri dönene kadar çıkmayacaksın. Abi çok tedirgin oldum ya. Anahtar seninle bu bir sarsacak. Siyah anahtar. Dene diyelim. Geri döndürmek için hızlı bir sürmek ister misin? Araba bak. Oturma odası, araba garajı yok. Araba garajı, araba garajı diyelim. Geri dönüyor. Ne dönüyor? Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesi için like atmayı unutmayın. Bir de yorumla yarın yazarsanız buluşayım mı buluşmuyor mu Mariam'la. Ses çıkarma mı? Abi. Lan seni neyse. Tamam, çıkartmıyoruz. Mariam Baleci ben döndüm. Eyvallah dönsün. Abi bir daha bunu oynamam vallahi ya. <clears throat> Ağlatma, neredesin? Buradayım, evde oturuyorum. Nerede olacağım? Evde oturuyorum. Evet. Hasik. Oha, evde olduğunu biliyorum. Evdeyim zaten. Ha, tamam, evde olduğunu biliyorum. Tamam. Hep de yanında sorular soruyor. Birisi diye giriyor. Defol diyelim. Bölüm 2. Her şeyi hissedebiliyorum. Tamam. Ellerin sıcaklığı ve titreşimleri. Devam. Ellerim şu an titremiyor da neyse. Ayrıntı ve bulmaca odaklanın. Tamam. Şimdi oyuna geri döneceksin. Dönelim baboş. <clears throat> Birisi diye giriyor. Bak hep defol, hep aynı soru soruyor. Pencereden dışarı bakmak ister misin? Bak lan anasını. Mariam gidiyor. Oğlum Mariam gitmiyor. Ben gidiyorum orada. <laughs> Bekle. Pencereden dışarı bakmak ister misin? Bak derim. Mariam gidiyor. Tamam, dışarı çık diyelim. Ne yapmak istiyorsun? Ormana git. Otoban yok. Orman da yok burada. Çünkü biz Kayseri'de oturduğumuz için otobana git diyelim. Önceden anahtarı. Ha, tamam, kapıyı aç.
Abi kapıyı açtım. Neden kaçmak istiyorsun? Yo, senden nefret ediyorum. Seni seviyorum ve kaçarsa seni cezalandırırım. Peki. Hapishaneye tekrar dönmek ister misin? Evet, ben üzgünüm Maria. Aç mısın? Hayır, sadece yerim. Mutlaka bir şey alacağım. Tamam, o ne yapmak istiyorsun? Mutfağa gir, evden çık. Mutfağa gir, evden çık. Evden çık diyelim. Neden yanına almadın? Niye almadım? Niye almadım abi? Çok tuhaf sorular soruyor bu arada arkadaşlar. Çok tuhaf ama hem de. Hep bir sonraki bölüme bekle, yakında gelecek. Ne gelecek? Işığı kapat. Kanki ışığı kapat derken yani neyi kastediyorsun? Şu an lamba açık da. Yani beni mi görüyorsun kameradan sen? Ne yapıyorsun amına? Tamam. Bak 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 arkadaşlar, reklam geldi. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye. Üçüncü bölüm, tamam. Nereye gitmek istersin? Doğuya, batıya diyelim. Ormana tekrar girdik, tamam. Çünkü ben ormanı seçtiğim için. Ağır yoğun ağaçlar dolayı karanlıktır. Tamam. Biraz konuşalım. Tamam, seni dinliyorum. Bekle, ne bekleyelim? Gerçek hayalet var olduğunu düşünüyor musun? Evet. Varlığına gerçekten inanıyorum. Varlıklarına gerçekten inanıyorum. Neye inanıyorsun? Abi çok tuhaf sorular soruyor ya. Şuna ya ben geç. Ya ben onları hissediyorum. Onları hissediyorum. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun abi? Ne hissediyorsun ya? Etrafında bir hayalet var. Ne hayalet ne? Ne diyorsun sen ya? Çok tuhaf sorular soruyor bu arkadaşlar. Tedirgin oldum. Her yere gidebilir. Tamam. Eyvallah. Her yere gidebilirsin. Tamam. <clears throat> Arkamızda hep saklanıyor olabilir. Arkamızda hep saklanıyor olabilir. Abi şu an var ya tüylerim diken diken oldu. Sözlerimden korktun mu? Buna inanıyorum. Dehşete kapıldım. Dehşete kapıldım. Biraz abartalım. Korkulardan kork. Korkulardan korkmak iyi olur. Aferin. <clears throat> Hayaletler zayıflıyor. Zayıftır. Biliyorum. Sen de olsun işte. Sen zayıfsın. Sen hayaletsin. Zayıflar yakalamak kolaydır. Nasıl kolaydır kardeşim ya? Sen zayıfsın zaten. Nasıl yakalayacaksın seni? Neyse. Konu değiştirme istiyor musun? Başka şeyler konuş. Başka şeyler konuş diyelim. Hayalet hayal. Abi çok tuhaf sorular soruyor. Gerçekten çok tuhaf. Ne? Geç geç arkadaş geç. Yatağın altında. Ne yatağın altında? Ne ne? Ya. Köşelerinde perdeler.
Abi. Konuşmayı bırak, yürümeye devam edelim. Tamam, ederim baboş. Korkmuyorum oğlum senden. Sen kimsin sen? Büyük bir. Tamam, sen deliksin zaten. Sana düştüm. Tamam. Gülme ağlama, gülme ağlama. Tamam mı? Yardım istiyor musun? Yalnız çıkacağım diyelim. Bak gene reklam geldi. Bu arada arkadaşlar bu reklamlar kendi satıyor. Dışarı çıkmak için istiyor musun? Ne abi, git şuradan. Arkadaşlar bu oyunda daha fazla oynamak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma tekrar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Baba baba. Tekrar şey yazıyor. Oynamayın arkadaşlar bu oyunu. Kesinlikle oynamayın. Bakın şu an yani belki küçük çocukların aklını çelebilir. Yani şu an yani bak merdiven halat diyor, yani değişik diye sorular soruyor arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.